Arkadaşlar merhabalar. Sosyal alanda yaşanan gelişmelerle ve inkılaplarla devam edeceğiz. Güncel siyasi tartışmalarınızda en fazla dile dolanan, konuşulan başlıklar var burada mesela. İşte şapkadır, tekke, zaviye, türbelerdir. Bir şey diyemeyeceğim. Dönemin şartlarını iyi değerlendirmek, iyi okumak lazım. İdeolojik yaklaşımlar dışında tarihi dönemin şartlarıyla değerlendirmeye ve yorumlamaya çalışmanızı tavsiye edip geçiyorum sınav boyutuna. Ne var burada? Bir anlamda ne diyeyim? Alanın tabiri caizse ilahı. Tekke, zaviye ve türbelerin kapatılması. 30 Kasım 1925'te çıkartılan bir kanunla tekke, zaviyeler ve türbeler kapatılacak. Tekke, zaviyeler biliyorsunuz tarikat ehlinin toplanma mekanlarıdır. Tarikat Allah'a giden yol anlamında bir kavram. Ve tarihsel dönemde işte Anadolu'nun İslamlaşmasında, Balkanların İslamlaşmasında çok ciddi anlamda bize değer katan müesseselerdir bunlar. Bununla birlikte ilerleyen dönemde Osmanlı'da birçok alanda olduğu gibi bu kurumlarda da yozlaşmalar, bozulmalar başlayacak. Ve halkın dini duygularının istismar edildiği bir kurum haline gelecek tekke, zaviyeler, tarikatlar. Tabii ki içlerinde işin ehli olanlar vardır, o ayrı bir şey ama cehaletle birlikte tabiri caizse iki karış sakal bırakan insanlar derviş, şeyh, şıh adı altında toplumun dini değerlerini suistimal edecekler. Günümüzde yok mu hoş? Günümüzde de var bu tarz örnekler. O yüzden biz buna müdahale edeceğiz. Yani halkın dini duygularının suistimal edilmesinin önüne geçmek, sosyal yaşamda laikleşmeyi sağlamak amacıyla bir neşter vuracağız bu müesseselere. Bunun yanında özellikle Şeyh Said'i hatırlayın burada. Şeyh Said hatırlayınız. Şeyh Said. Şeyh Said isyanı bu müesseselere karşı yeni Türkiye'nin, genç Türkiye'nin biraz öfkelenmesine neden olacaktır. Çünkü bu yapılar, tekke zaviye yapıları laik cumhuriyete karşı bir direnç merkezi haline dönüşüyor Şeyh Said örneğinde olduğu gibi. O yüzden Şeyh Said isyanının bu kurumların kapatılmasını hızlandırdığını da hatırlamanızı önereceğim değerli arkadaşlar. Bunun yanında türbeler de mesela kapatılacak.
Bu konuda da biraz sıkıntı var aslında. Günümüzde dahi sıkıntılar var. Yani her yerde, her toprakta bilmem ne veli, bilmem ne baba gibi çeşitli türbelerden bahsedersiniz arkadaşlar. Ben şunu unutmuyorum, fakülte yıllarımda 90'lı yıllarda gazeteye haber olmuştu, medyaya. Bu Toroslar'da işte bir tarihçi, bir araştırmacı yaşadığı coğrafyada merak ediyor. İşte bilmem ne baba türbesi var. Kim bu adam, kim bu adam, kim bu adam? Ara tara, ara tara. Merak ediyor. Çok bilgi edinemiyor ve arkasından Kültür Bakanlığı'ndan alınan izinle birlikte o türbede bir kazı yapılıyor. Toroslar'da, Toros dağlarında bulunan bir türbe. Kazıyorlar türbeyi abicim. Bir bakıyorlar bir iskelet çıkıyor, bir ceset çıkıyor. Bir bakıyorlar boynunda haç kolyesi var ve yanında bazı materyaller çıkıyor. Orada yapılan araştırma neticesinde anlaşılıyor ki Haçlı Savaşları esnasında Anadolu'ya gelen, İslam'ı yok etmek için gelen bir şövalye ölüyor. Ölünce arkadaşları gömüyor oraya. Aradan asırlar geçiyor. Toroslar'da dolaşan bizim göçebeler, yörükler oraya bir türbe yapıyor. İşte Birol Baba türbesi atıyorum. Gel zaman git zaman öyle bir yapı ortaya çıkıyor. Anlıyor musun? Yani bu tarz ne oldu belli olmayan, hatta boş çıkan türbeler var. Boş çıkan türbeler var. Yani asırlar boyunca gidiyorsun. Türbedar orada yolunu buluyor tabiri caizse. İşte hayır yapıyorsun iyi niyetinle beraber. Birileri oradan nemalanıyor ama bir bakıyorsun türbe boş. Bu tarz uç örnekler hiç de az değil. İşte biz bu şekilde ne oldu belli olmayan türbeleri kapatacağız arkadaşlar. Mesela Eyüp Sultan'ın türbesine dokunmayacağız. Mevlana'nın, Fatih Sultan Mehmet Han'ın türbelerine dokunmayacağız. Türbeler kapatıldı der iken ne oldu net bilinmeyen, belli olmayan türbeler kapatılacak değerli kardeşlerim. Bu kanunla birlikte bu ince noktayı ayırt etmenizi tavsiye edebilirim. Yanında bu kanunla birlikte şeyhlik, dedelik, dervişlik, seyitlik, çelebilik, türbedarlık gibi ünvanlar da yasaklanacak. Bu tarz ünvanlar statü ifade eden ünvanlardır. Bu ünvanları şeyh, dede, derviş, seyit, türbe, tekke, zaviyelerle ilişkilendirin ve bu ünvanları soyadı kanunu ile biraz sonra konuşacağız, karıştırmayın. Soyadı kanunu ünvanların yasaklanmasına dair kanun 34'te, ondan 9 yıl önce bakın 25'te yapılan bu kanunla birlikte tarikat ehliyle ilgili ünvanlar yasaklanacak kardeşim, kulağınıza çalınsın ve bu kanunla birlikte bu kurumları kapatacağız. Hatta o tartışma ortamında Mustafa Kemal'in o meşhur ifadesi, Türkiye Cumhuriyeti şeyhler, dervişler, müritler memleketi olamaz. En doğru tarikat yol medeniyet tarikatıdır, yoludur diye o meşhur cümleyi de bu esnada ifade ediyor Mustafa Kemal. Peki tekke, zaviye, türbelerin kapatılması hangi Atatürk ilkeleriyle ilişkili olabilir öncelikle? Tabii dinsel mekanlardan bahsediyorsunuz. O yüzden hangi ilke akla gelecek? Laiklik. Aynı zamanda toplumun dini duygularının suistimal edilmesinden bahsediyorsunuz. Hakeza şeyh, şıh, derviş, türbedar gibi statü ifade eden ünvanlardan bahsediyorsunuz. Bu ünvanlar yasaklandığı için toplumsal eşitliği sağlamaya yönelik bir düzenleme olduğu için tabii ki güçlü bir şekilde halkçılık ilkesi de akla gelecek arkadaşlar. Tekke zaviyelerin 1925'te kapatıldığını ve ilk eser bağlantısını iyi bilin sever ÖSYM. Bunun dışında hocam başka ne var sosyal yaşamda? Şapka kanunu ve kılık kıyafet kanunu. Bakınız şapka kanunu 1925'te. Kılık kıyafet kanunu biraz sonra 1934'te. Bazı kaynaklar bunları tek başlık halinde şapka ve kıyafet kanun diye anabiliyor. Bu doğru bir yaklaşım değildir. 1925-25 Kasım'ında biz sadece şapka ile ilgili bir düzenleme yaptık. Kılık kıyafete dokunmadık burada. O daha sonra. O yüzden ayrı değerlendirin bunu. İki ayrı kanundur. Hem mantık aynı. Benzer bir mantalite söz konusu burada. O yüzden bazen beraber anlatılabiliyor ama altını çiziyorum. İki ayrı kanundur bunlar. 25 Kasım 25'te biz şapka kanunu çıkartacağız. Hocam niye böyle bir şey yaptık şapka kıyafet mevzusunda? Buradaki temel gaye arkadaşlarım, her alanda modernleşen Türkiye'nin kılık kıyafet yani şekli bakımdan da modernleşmesini sağlamaktır. Aynı zamanda kıyafet birlikteliğini sağlamak yoluyla toplumsal eşitsizliğin önüne geçmek istiyoruz. Hocam ne alakası var? Bakın düne kadar her tarikatın, her cemaatin, her dinin böyle kendine has bazı kıyafet örnekleri vardı. Bir pazara, çarşıya baktığınız zaman 1920'li yıllarda şak diye kimin ne olduğunu anlıyordunuz. İşte şu gelen Ortodoks, şu gelen Ermeni, bu gelen Yahudi, bu gelen bilmem ne tarikatından, o gelen bilmem ne cemaatinden, yok işte kuşağın rengi, cübbenin rengi, sarığın bağlama şekli, buna bağlı olarak kimin ne olduğu anlaşılabiliyor. Bu da sosyal yaşamda torpil, kayırma gibi nahoş eylemlere eşitsizliğe sebebiyet verebiliyor arkadaşlar. Biz bunun önüne geçmek için kılık kıyafete ve şapkaya dokunacağız arkadaşlarım. O bağlamda da düzenlemeler yapacağız. 25 Kasım 25'te önce şapka kanunu diyeceğiz. Fes ve diğer başlıkların yerine şapka giyilmesine dair bir kanun yapacağız arkadaşlar. Hatta Mustafa Kemal bu kanundan hemen önce 25 Ağustos'ta Kastamonu İnebolu'da bir yurt içi gezisinde eline şapka alarak bu serpuşa şapka derler. Bütün medeni milletler gibi biz de artık bunu kullanacağız diyerek halka tanıtacak ve diyecek ki fikrimiz, zihniyetimiz tepeden tırnağa kadar medeni olacaktır diyecek. Fikrimiz, zihniyetimiz tepeden tırnağa kadar medeni olacaktır diyerek kıyafete gönderme yapacak Mustafa Kemal şapkayı tanıtırken arkadaşlar. Evet, haklısın. Hocam, şapka giyilmesini kanunla mecbur kılmak ne kadar doğru? Tartışılır bunlar. Bunlar tartışılır ama şunu söyleyeyim ben. Şapka giymediği için bu topraklarda kimse idam edilmemiştir. Böyle saçma bir polemik var piyasada. Bunu üzülerek takip ediyorum. Şapka giymemenin cezası, açın bakın TBMM.gov.tr'de kanunun orijinal metni var orada. 3 ay hapistir. 3 ay hapistir ve şunu da söyleyeyim. Devlet memurları şapka giymekle zorunlu kılınıyor. Normal vatandaşlar şapka takmak zorunda değil. Ha, bir başlık takacaksan bu şapka olacak ama istiyorsan şapka takmayabilirsin. Ha, memurlar şapka takmak zorunda. Onlara zorunlu kılınıyor. Ve buna uymayanların cezası 3 ay hapis deniyor. Saçma mı? Saçma, kabul ediyorum. Ama işte şapka takmadığı için idam edildi falan filan söylemlerinin yanlış olduğunu vurgulamak için bunu sizlerle paylaştığım kıymetli kardeşler. Şapkadan 9 yıl sonra 3 Aralık 34'te bir kılık kıyafet kanunu çıkartacağız. Aynı mantık bakın, az önceki mantalite. Çağdaş bir görünüm kazanma, efendime söyleyeyim eşitsizliği giderme gerekçeleriyle diyeceğiz ki dini kıyafetin giyilmesi yasaktır. İşte papazın giydiği cübbesinden tut, işte vatandaşın giydiği cübbeye, kuşağa, bilmem neye, bu tarz zihinsel motiflere bir neşter vuracağız. Ama bu konuda da birkaç istisna var. Sınav sorusuydu bu.
Din adamları dini mabetler dışında dini kıyafetle günlük hayata katılamaz dedik. Yani İmam Efendi camide, bugün de öyle biliyorsunuz, camide işte sarığını, cübbesini giyer ve ibadeti yaptırır. Camiden çıkar iken bunu çıkarmak durumunda. Birinci istisna bu. Din adamları imam camide, papaz kilisede dini kıyafet giyebiliyor. İki, bir dinin, bir inancın en yüksek mertebedeki lideri. İşte mesela Diyanet İşleri Başkanımızı görüyorsunuz televizyonlarda sarıyla ve cübbesi dolaşabiliyor. Hakeza Fener Ortodoks Patriği kıyafetiyle dolaşabiliyor. Bir dinin en yüksek mertebedeki görevlisi günlük hayatında da dini kıyafetlerini giyebiliyor. Buna cevaz verdik. Onun dışındaki vatandaşlar dinsel kıyafetleri çıkarmak durumundalar. Şunu da söyleyeyim. Bu düzenleme erkekleri kapsar. Kadınlarla ilgili bu dönemde bir düzenleme yapılmamıştır arkadaşlar. Kadınların kıyafeti kendi normal tarihsel akışına bırakılmış, bugünlere gelmişizdir. Yani bu düzenlemeler, şapka ve kıyafet düzenlemesi erkekleri bağlıyor bilginize. Peki hocam, bu şapka ve kıyafet düzenlemesi hangi Atatürk ilkeleriyle doğrudan ilişkilidir? Evet, laiklik akla gelecek, öyle değil mi? Dini kıyafetleri hedef aldığı için laiklik ilkesi akla gelecektir. Halkçılık, az önceki bakın mesajda o da saklıydı. Bir şekilde toplumda kıyafetten doğan statü farkını gidermek ve eşitliği sağlamak istiyorum. O yüzden halkçılık akla gelecek. Ve yanında modern evrensel kıyafetler, çağdaş kıyafetler söz konusu olduğu için inkılapçılık da güçlü bir şekilde akla gelecek bu düzenlemelerde değerli arkadaşlar. Bakın daha önce de söyledim. Bu ilke bağlantısını işte laiklik, halkçılık, inkılapçılık diye ezberleyip geçebilirsiniz. Ama ondan sonra hatlar karışacak. Ne yapmanız lazım? Sorgulayın abicim. Neden laiklik? Neden halkçılık? Neden inkılapçılık? Bu sorgulamayla yol alırsan daha kalıcı olacak diye bir kez daha tavsiye ediyorum sizlere. Evet canlar, akabinde bir başka düzenlememiz soyadı kanunu. 1934 Haziran'ında, 21 Haziran'da çıkartılan bir kanundan bahsedeceğiz ve herkese bir soy isim almasını talep edeceğiz. Hocam önceden yok muydu soyadı? Yoktu. Yoktu. Yani insanlar genelde işte baba adıyla, ana adıyla anılmakta. İşte Hasanoğlu Hüseyin, Ayşe kızı Fatma gibi.
Kimlik tespiti yapılıyordu veya kişilerin fiziksel özelliklerine bakarak bir kimlik tespiti yapılırdı. Misal dört göz Birol, topal Birol, çolak Birol gibi fiziki kusurlar bu bağlamda kullanılabiliyordu. Özellikle vurguluyorum. Hasan, Hüseyin, Ayşe, Mehmet, Fatma gibi isimler çok fazla olduğu için resmi işlemlerde de bir kargaşa yaşanabiliyordu. O nedenle bu kargaşanın önüne geçebilmek için çıkardığımız kanunla diyeceğiz ki herkes kendine bir soy ad belirlesin. Türkçe olmak kaydıyla genel ahlaka aykırı olmamak, komik, gülünç olmamak, statü, ayrıcalık ifade etmemek kaydıyla herkes kendine bir soy isim belirlesin dedik bu kanunla birlikte. Ama yanında 24 Kasım 34'te ayrıca bir kanun yaptık biliyorsunuz. TBMM Mustafa Kemal'e Atatürk soyadını verecek. Bu kişiye özel bir kanundu. Kişiye özel bir soy isim. Atatürk soyadını başka hiç kimse kullanamaz diyeceğiz. Ve bu kapsamda da mesela Mustafa Kemal'in kız kardeşine de Atadan soy adı verilecek değerli arkadaşlar. Atatürk soyadını sadece Mustafa Kemal kullanıyor, kullanmakta malumunuz. 21 Haziran 34 soyadı kanunu bunun bir tür tamamlayıcısı. 26 Kasım 34'te ise ünvan ve lakapların yasaklanmasına dair bir kanun çıkartacağız. Soyadı yerleşince kimlik tespiti için ünvanların işte ağa, hacı, hafız, hoca, efendi, bey, beyefendi, hanım, hanımefendi, paşa, hazret gibi çeşitli ünvan ve lakapların resmi işlemlerde kullanılması da yasaklanacak arkadaşlar. Bunun bir tamamlayıcısı olarak. Yine bununla birlikte Osmanlı zamanında verilen rütbe ve nişanlar da yasaklanmış olacak. Yine arada o da çıkartılacak. Yalnız bakın şu şablona bakın. Türbedar, şeyh, derviş, seyit. Bu ünvanlar burada yok. Onları biz nerede kaldırmıştık? Az önce tekke, zaviye, türbelerde. Hatırla. Tarikat ehliyle ilgili ünvanlar, türbedar gibi, şeyh gibi, efendime söyleyeyim, seyit gibi ünvanlar daha önce kaldırılmış, yasaklanmıştı zaten. Onun dışında kanun aynen sayar bunları. Bu ünvanlar da 1934'te yasaklanmış olacak değerli kardeşler.
Peki hocam bu düzenlemeler hangi ilkelerde ilişkili diyorsak yine buyurun. Halkçılık, milliyetçilik ve laiklik yine güçlü bir şekilde akla gelecek. Hocam halkçılıkla ne alakası var? Evet, bu düzenlemelerle statü ifade eden ünvanlar kaldırıldığı için eşitlikçi bir toplum yaratıyorsunuz. O yüzden halkçılık akla gelecek. Yine soyadı kanununda Türkçe vurgusundan dolayı milliyetçilik de akla gelmesi lazım. Tabii ki dinsel ünvanlar da bu düzenlemelerle beraber kaldırıldığı için laiklik ilkesinin de akla gelmesinde fayda var diye düşünüyorum arkadaşlarım. İnkılapların ilke bağlantısını ÖSYM sever, aman dikkat diyorum. Yanında günlük hayatı ciddi anlamda değiştiren ve etkileyen takvim, saat, rakam, ölçü ve hafta tatilinde yapılan değişimler var. Takvimi değiştireceğiz, saati, uluslararası rakam, uluslararası erkam, rakam, rakam, erkam diye geçebiliyor bazen. Rakamları değiştireceğiz, ölçü birimlerini değiştireceğiz, hafta tatilini değiştireceğiz bu bağlamda. Hocam ne alakası var? Bir kere abi toplumda, sosyal yaşamda bir standart yok. Farklı uygulamalar var. 3 takvim aynı anda kullanılıyor. Hicri takvim, Batı takvimi ve mali konularda Osmanlı yapmış olduğu Rumi takvim. İşte esnaf mali konularda vergi ödeyecek, Rumi takvimi takip ediyor. Müslüman bir mahallede Hicri takvimi takip ediyor. Yurt dışından mal alıyor, Batı takvimi takip ediyor. Bu kargaşa düşünebiliyor musunuz abiciğim? Hakeza bu rakamlar dozun ölçülerde işte ağırlık ölçüleri, işte uzunluk ölçüleri, işte okkadır, kulaçtır, kulaç. Kulaç, iki elimi yanına açtığım zaman bir kulaç ortaya çıkar. Allah aşkına 1.85 boyundaki Birol Hoca'nın kulacıyla şu an karşımda bulunan 1.50 boyundaki Begüm'ün kulacı aynı olabilir mi abi? Bir standart var mı burada? Kime göre? Gidiyorsun pazara, bana iki kulaç kumaş ver. Kimin kulacı? Kime göre, neye göre? O yüzden bu tarz sıkıntılar var. Bu tarz kargaşalar var günlük yaşamda abi. Hakeza tatil konusunda. Batı dünyası çoğunlukla cumartesi pazar tatil yapıyor. Biz cuma tatil yapıyoruz. Ve ister istemez abicim biz Batı ile içli dışlı olduğumuz, onlara bir anlamda ekonomik açıdan mecbur olduğumuz için onlara uymak durumunda kalıyorsunuz. Ya bu insanı rahatsız ediyor, kabul ediyorum. Yani niye biz onlara benzedik abicim? Onlar bize benzeseydi. Ben de diyorum ki bu konuda rahatsız oluyorsanız abi, Ve samimiyseniz buyurun el birliğiyle çalışalım. Google gibi, McDonald's gibi, Coca-Cola konuşamadım, Coca-Cola gibi, adı bile çok garip bak, Coca-Cola gibi, tamam mı? SpaceX gibi, ne bileyim Microsoft gibi Türk ve Müslüman markalar yaratalım. Teknoloji yaratalım. Bilim, kültür, sanat yaratalım abi. Ondan sonra dönelim dünyaya arkadaşlar, biz artık cuma günü tatil yapacağız. Ne haliniz varsa görün diyelim. Anlatabiliyor muyum? Yani oturduğumuz yerden niye öyle yaptık, yapmasaydık keşke, bilmem ne ona benzedik mi falan filan, biraz böyle boş oluyor abi ya. Boş oluyor yani. İstesen de istemesen de bilim adamlarda, kültür, teknoloji adamlarda sen onlara benzemek durumunda kalabiliyorsun abi. Rahatsızsan buyurun değiştirin. Ama bunun yolu bilim, kültür, sanat, teknoloji yaratmaktan geçiyor kardeşim, bilginize. Velhasıl öncelikle ülkedeki farklı uygulamaları ortadan kaldırmak, yanında toplumsal birlik ve beraberliği sağlamak ve Batı dünyasıyla uluslararası ilişkileri güçlendirmek amacıyla biz takvimi, saati, ölçüyü değiştireceğiz, hafta tatilini değiştireceğiz kardeşim. Tüm bu yapılanlar modern çağa ait evrensel değerler olduğu için ilkesel anlamda bakın hangi ilke akla gelecek? İnkılapçılık ilkesi akla gelecek arkadaşlarım. Modernleşme, çağdaşlaşma bağlamında yapılan bir düzenlemedir. O yüzden güçlü bir şekilde inkılapçılık akla gelecektir. Ha, şu tarihlerle çok yormayın kendinizi. İşte takvim ve saat 25 Aralık 26'da 1925'in 26 Aralık'ında yapılan bir kanun. 1 Ocak 26 itibariyle de milat takvime geçeceğiz. Uluslararası saate geçeceğiz. 1928'de uluslararası rakamlara geçeceğiz. 1931'de ölçüleri değiştireceğiz. İşte kilogram, metre bunları kullanmaya başlayacağız. 1935'te hafta tatilini cumadan pazara alacağız değerli arkadaşlar. Burada belki bir tek hafta tatilinin cumadan pazara alınması 35 diye hatırlanabilir. Böyle son halkada yapılanlardan birisi. Genelde kronolojik sorularda daha önce söylemiştim. ÖSYM 3 tane olay veriyor, sıralayın diyor. Biri baştan yapılan düzenlemelerdendir. İşte saltanatın kalkması 22, Cumhuriyet 23, Halifelik 24, işte Tekke Zaviye 25 gibi. Diğeri son dönemde yapılan düzenlemeler. İşte Soyadı Kanunu 34, Kıyafet Kanunu 34, işte hafta tatili Cuma'dan pazar alınması 35, Atatürk ilkeleri anayasaya girmesi 37 gibi son halkada yapılanlardandır.
Başı ve sonu yakaladığın zaman zaten sorunun cevabı çıkıyor. O yüzden Cuma'dan pazara hafta tatili alınmış olmasını 35 diye bu bağlamda hatırlarsan fena olmaz diye düşünüyorum sevgili kardeşim. Ve son olarak sosyal alanda 1935 yılında 27 Mayıs 35'te bir kanun çıkartacağız. Ulusal Bayram ve Genel Tatiller Kanunu. Bakın görüyorsunuz 1 Ocak, 23 Nisan, 1 Mayıs, 30 Ağustos, 29 Ekim, Ramazan ve Kurban Bayramı 1935'te çıkartılan kanunla resmi tatil ilan ediliyor. Bugün de ufak tefek eklemelerle aynı mantık devam etmekte. Bunlardan çıkmış bir ön lisans KPSS sorusu vardı. Cumhuriyet Bayramı hangi yıldan itibaren bayram olarak kutlanıyor? Zor bir soruydu, spesifik bir soruydu bu. 1925. 25. Açıkçası bunu sorduktan sonra KPSS kaynakları hep yazmaya başladım. 30 Ağustos ne zamandan beri bayram, 23 Nisan ne zamandan beri bayram, 19 Mayıs ne zamandan beri bayram. Ben çok yormayın kendinizi derim. Cumhuriyeti sordu ÖSYM. Çünkü Cumhuriyet takdir edersen bu devletin en önemli bayramıdır. Devletin kuruluş bayramı bir anlamda. O yüzden bunu anlarım ben ve bunu bilmenizi öneririm. Onun dışında 23 Nisan 1921'de bayram yapıldı? 27'de çocuk bayramı oldu? Yok efendim 30 Ağustos önce lokal olarak Ege'de Afyon'da mı kutlanmış? 26'da milli bayram olmuş. 19 Mayıs 38'de mi kanunla bayram yapılmış? Ya bunlarla çok uğraşmayın be. Ne diyeyim yani? Nöron yakmaca bunlar. Çok fazla veri var, çok fazla bilgi var. Hangi birini ne kadar ezberleyeceksin? Ne kadar değerli, ne kadar önemli. Seçici olmak lazım. Size 27 soruda 28 yaptırtacağım iddiası değilim. Bu sınav hep söylüyorum sadece tarih sınavı değildir. O yüzden böyle biraz mantık ve ÖSYM'in diliyle olaya yaklaşıp verileri öğrenmek daha sağlıklı olacaktır. Ben sadece çıkmış olduğu için değil, Cumhuriyet'in en önemli bayramı olduğu için 29 Ekim'i hatırlamanızı isteyeceğim. 1925'ten itibaren bayram olarak kutlanıyor Türkiye'de. Bu kanun bakın 1 Mayıs. 1 Mayıs bugün işçi bayramı biliyorsunuz. Bahar Bayramı adıyla 1 Mayıs kutlanıyor. İlginç olabilir. İlginç olabilir. Kulağınıza çalınsın diyeceğim sevgili kardeşler. Sosyal alanda yaşanan gelişmelerde tekke zaviyeye iyi bakın abi. Tekke zaviyeye. Tamam mı?
Şapka kıyafetin daha çok ilkesel bağlantısı. Soyadı kanunun neden ihtiyaç duyuldu ve ilkesel bağlantısı önem arz edebilir diye düşünüyorum. Onun dışında takvim saat ölçüyü niye değiştirdik mantığı sorularda çok kullanılmakta. ÖSYM'nin sevdiği yaklaşımlar. Bunlara iyi bakarsam problem yaşamazsın diye düşünüyorum burada. Bir sonraki ders ekonomiyle yola devam edeceğiz. Haydi görüşmek üzere canlar.